Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. MetaUFO'nun ikinci roundu geldi, yayınlandı. Hemen çok geçmeden başlatalım arkadaşlar. Evet, Telegram kanalını diyor takip edin. Hemen katılıyoruz. Sponsor kanalı katılıyoruz. YouTube kanalına katıldık. Hemen aşağıda Telegram kullanıcı adımızı yazıyoruz. YouTube kanal linkimizi yapıştırıyoruz arkadaşlar. Hemen şuralarda bir yerdeydi. Evet, gönderdik. BEP20 wallet adresi hemen alalım onu da. Trust Wallet'e geçiyoruz arkadaşlar. MetaUFO'yu açıyoruz. Al diyoruz. Kopyalıyoruz. Geri geliyoruz. Buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Sonrasında 1000 tane MetaUFO'yu kazandığımızı söylüyor. İstatistikler diyoruz. Referral, balance. Evet. Şu anda hesabımıza çekmek için hazırda duruyor. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Balansa baktığınızda 1000 tane gözüküyor mu? Gözükmüyor. En az 7 tane referans yapmanız lazım ki gözüküyor burada. Evet, ben bir tane yaptım. Şu anda bir referans yaptık. Baktığımızda Your Balance'da hala bir şey gözükmüyor. İlginç. Çekime ne zaman müsaade edecek, nasıl olacak bilemiyorum. Hani gerçekten verir mi vermez mi, gerçek mi, böyle bir airdrop var mı yok mu onu da herhangi bir şekilde emin değilim. Ama site olarak da sözleşme adresi, kontrat adresi olarak da hepsi MetaUFO'yu gösteriyor. Onlarda hiçbir sıkıntı yok. Vallahi deneyip göreceğiz arkadaşlar hep beraber. Ben size yine bilgi vereceğim. Yaptığınız referanslara dayanarak size oluyor ya da olmuyor şeklinde bilgi aktaracağım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.